Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer ürün tanıtım ve test videomuzda daha aramıza hoş geldiniz. Efendim malumunuz bizim buralarda rüzgar pek eksik olmadığı için havalı silah tanıtımını mecburen biraz geçe bırakmak zorunda kaldık. Bugün hala rüzgar var. O nedenle poligon içerisinde değiliz. Ortamımızı değiştirdik. Biraderim şöyle bir etrafı gösterirsen. Şu anda e, çam ağaçlarının arasında nispeten kuytu sayılabilecek bir yerdeyiz. Tabi maşallah insanımız buralarda da kirletmedik, yer bırakmamış. Efendim rüzgar halen dış kısımlarda biraz fazla, burada biraz daha nispeten az. Bu nedenle burayı tercih ettik. Bugün sizlerle paylaşacağımız ürünümüz Hatsan tarafından üretilmiş, tekrarlayan atışlara imkan sunan, şarjörlü ve kurmalı olan Hatsan Proxima. Bakalım. Kutu içeriğiyle ilgili çok fazla bir şey söyleyemeyeceğiz. Ee, şöyle ki içerisinde herhangi bir optik ve ekstra malzeme bulunmuyor. Biz biraz şarjör sayısını arttırdık ama toplamda iki şarjörümüz var. Bu ikisi fazladan, öyle diyeyim. Ve de silahımız var. Hemen silahı bir inceleyelim. İçerisindeki belgelerini falan çıkardık. Kutuyu ben aşağıya indiriyorum biraderim. Karşınızda Hatsan'ın şarjörlü kurmalı silahı olan Hatsan Proxima. Nasıl oluyor bu şarjörlü kurmalı silah? Şarjörlü silahımızın içerisine on iki kalibre, şu anda şey on iki kalibre dedim değil mi ben?
Biraz büyük oldu.
<laughs> Elimizdeki elimizdeki dört buçuk milimetre kalibresinde olan bir atışa sahip, kalibreye sahip.
<laughs> Dört buçuk, dört buçuk. <laughs>
Efendim şöyle gösterelim. Alttan kurmalı, aynen Dominator serisinde olduğu gibi. Emniyet mandalı bu kısımda, buraya basmadan kapatamıyorsunuz. Nasıl faaliyete geçiriyoruz? Öncelikle silahı kuruyoruz. Kurduğumuz zaman şuradaki iğne kısmı, havaya verecek olan kısım geçiyor, çıkıyor. Şarjörümüzü takıyoruz. Daha sonrasında bakın bunu kapatmaya çalışırsanız kapanmaz. Buraya basıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonrasında her atışta tekrar kuruyorsunuz. Sıradaki pellete geliyor ve atışa devam ediyorsunuz. Kurduktan sonra atışınızı yapıyorsunuz. Tekrar kuruyorsunuz. Ve dediğim gibi yine emniyet kısmı buraya basmadan açamazsınız. Aynı zamanda şarjör bittiği zaman da kurulu kalıyor. Şarjörü çıkartıyorsunuz. Dolu şarjörü takıyorsunuz. Yeniden devam ediyorsunuz. Bunu şarjörlerle beraber tekrar sizlere gösterelim. Şimdi
Heh, tam şimdi kuruldu.
evet.
<laughs> Çıt sesi gelene kadar kolu iteklemez iseniz şayet geride kalıyor mekanizma ama kendini kurmuyor.
Evet. Şöyle. Şimdi boşa atış yaptık. Siz boşa atış yapmayın. Şimdi bunu indirdiniz.
Kurdunuz. Gördüğünüz gibi tam olarak şurası çıt dedi.
Çıt diye bir ses geliyor.
Ondan sonra kapatıyorsunuz ve atışınıza devam ediyorsunuz. Her seferinde emniyet kuruluyor. Atış esnasında emniyeti kapatıyorsunuz. Daha sonra atışınızı yapıyorsunuz. Şöyle bir yakından bakacağız. Silahın arka tarafında dipçikteki yanaklık kısmı ayarlı şekilde. Oldukça güzel ahşap bir el kundağı ve dipçik yapısına sahip. Yine burada tutacağınız el kabzesi de oldukça hoş. Toplam uzunluğu yüz on beş buçuk santim. Ağırlığı ise dört kilo dört yüz elli gram. Bazılarınızı duyuyor gibiyim. E, kurmalı silah için çok ağır diye. Efendim ağırlık hem dezavantaj hem avantaj. Atışlarda geri tepmenin ve stabilitenin biraz daha rahat olabilmesi için ağır olması gerekiyor. Ama desteksiz atışlarda, ayaktan atışlarda ağır olması biraz dezavantaj olabilir. Quattro Trigger, Vortex sistemi, yaylı sistem değil. Shock Absorber sistem mevcut. Burası dediğimiz gibi şarjörün girdiği kısım. Bu da emniyet mandalı. Üst kısmında on bir milimetre ve yirmi iki milimetre ray sistemi. Arka tarafında stopper'ı, emniyet mandalı. Hemen diğer tarafına da göz atacak olursak, dediğimiz gibi elimizdeki dört buçuk milimetre. Size söylediğim gibi <laughs> boş atış yapmayın, kuru atış yapmayın. Biz sadece göstermek maksadıyla yaptık. Silaha zarar verebilirsiniz. Şimdi e, kabaca bir sıfırlama atışlarını biz yaptık. Farklı pelletlerle sizlere isabet oranlarını bir göstermeye çalışacağız. Şöyle pelletler alabilirsem biraderim. Pelletler özellikle J S P serisinden seçtik. Aynı zamanda Match serisi olarak da üç farklı marka mevcut. Air Arms'ın gibi, e, Field Match gibi, Norica gibi. J S P'nin de farklı gramajlarda olan pelletleri var. Temizleme keçemizde mevcut. Tabi bugün e, Proxima ile beraber birkaç farklı yeniliğimiz daha var. Birincisi Protector dürbün ayağımız. Yine Hatsan tarafından üretilmiş olan Protector dürbün ayağı süspansiyonlu sistem sayesinde kurmalı silahlarda dürbün ayarının sık bozulmasını engellemek maksadıyla piyasaya sürülmüş bir ürün. Şöyle elle göstereyim, sonra ağır çekimle size yine gösteririz. Dürbünün namlu üzerinde hafif derecede de olsa hareketini sağlayarak tüm tepmenin dürbün tarafından alınmasını engelliyor. Bu da dürbünün ayarının bozulmasını engellemiş oluyor. Bunun dışında yine çok önemli bir mevzu. Daha önce sıfırlama ayaklarımızda sağ olsun İrfan Karaman arkadaşımız yardımcı olmuştu. Onun ayaklarını kullanmıştık.
Farklı bir ayak daha geldi. Silahın tam olarak sabitlenmesini ve hareket etmeden atış imkanı olmasını sağlıyor. Kurmalı silahlarda mecbur silaha indirip bindirip tekrar atış yapacağız ama özellikle P C P testlerimizde artık bu ayağı daha sık göreceksiniz. Bu nedenle, e, yardımlarından ötürü, böyle güzel bir ürünü bizlere kazandırdığından ötürü T A K seksen yedideki değerli dostlarımıza özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Önemli bir eksikliğimizi, daha doğrusu artımızı sağlamış oldular. Bugünkü testlerimizde atıcı hatasını minimuma indirmek açısından hiçbir şekilde hareket etmeyecek şekilde ayarlıyoruz. Sadece kurup tekrar aynı şekilde silaha koyacağız ve sadece tetiğini çekmiş olacağız. Böylece silahın performansını sizlere daha iyi göstermeyi amaçlıyoruz. Yavaş yavaş testlere başlayalım. Grupman atışlarımıza başlıyoruz. Rüzgar saatte bir nokta bir ile iki buçuk arasında değişiklik gösteriyor. Mesafemiz tam olarak on üç metre. Birinci atacağımız pellet J S P Exact Express Diabolo yedi nokta seksen yedi grain. Hiç fena değil. Rüzgar sesi belki geliyor, belki gelmiyor. Ama bize geliyor kesin. <laughs> Birinci elimizdeki en hafif J S P pelletle yapmış olduğumuz grupmanımız tamam. Şimdi ikinci grupmana geçeceğiz. Sıradaki pelletimiz J S P Exact Diabolo sekiz nokta kırk dört grain. Bakalım bununla neler yapabileceğiz. Bak rüzgarda hemen sola hafifçe kayma yaptı. Sıradaki pelletimiz J S P Exact Heavy Diabolo on nokta otuz dört grain. Başlıyoruz. Elbette grain artınca ne olacak? Aşağıya düşecek değil mi birader?
Yani.
Abo. Aha. <laughs> Rüzgar böyle bir şey işte. Şöyle yapayım da. J S B serisinin elimizdeki en ağır pelleti dört buçukta on üç kırk üç grain. Ben şöyle bir bakayım. Biraz açı bozuldu gibi de. Heh. Bu aşağı kaçtı. Flying pellet. Air Arms'ın Diabolo Match pelleti sekiz nokta iki grain. Özellikle Match serisini de bu silahta denemek istedik. Bir kontrol edelim bakalım isabetlerinde bir farklılık olacak mı? Ve test edeceğimiz son pellet H N Sport'un Final Match. Yine Match serisi, grain'i yazmıyor. <laughs> Şu şekilde.
Rüzgar yüzünden kamera sürekli oynamaya başladı.
Bir tanesi çok yukarı mı gitti, bana mı öyle geldi?
Evet.
Ve pelletimiz bitti.
Mesafemiz on üç metre.
on üç metredeki atışlarımızı bitirdik. Sonuçlarına bakalım. on üç metredeki atışlarımızı bir değerlendirelim. Genel itibariyle baktığımız zaman J S B sekiz nokta kırk dört grain, J S B on üç nokta kırk üç grain oldukça iyi neticeler verdi. H N Final Match çok fazla bir iyi netice vermedi. Epeyce bir dağıttı. Hatta böyle alakasız yerlere de gitti. Peki iyi netice verenlerin grupmanları uçan pelletler haricinde diyelim nasıl? J S B sekiz kırk dördünküne bir bakalım. Şu şekilde on üç milimetre. En geniş yeri. Şöyle gösterelim. on dört milimetre. Peki şurada J S B on üç kırk üçünküne bir bakalım. on bir nokta sekiz. on beş nokta dokuz. Yani bir nokta altı santim civarında. yirmi iki milimetre. iki nokta iki santim. on altı buçuk. Yani şu anda en güzel görünen yine J S B on üç kırk üç gibi görünüyor. Şimdi bir yirmi beş metre atışlarını deneyelim. Grupman silahı olarak nispeten kısa mesafelerde daha verimli sonuçlar elde edersiniz. Artı rüzgar da dört buçuk milimetre olduğu için bir miktar saçmaların yönünü değiştirecektir. Ama yine de bir yirmi beş metrede de denemeden etmeyelim dedik. yirmi beş metrede J S B Exact Diabolo sekiz nokta kırk dört grain en iyi neticeleri veren pelletlerden bir tanesiydi. Browning'in zoom'u yirmi beş metrede biraz az kalabiliyor. Yine de bununla denemeye devam ediyoruz.
Ortadan.
Evet. Protector nasıl çalışıyor? O kadar atış yaptık, onu görmediniz. Ağır çekimde bir de size onu gösterelim. Bakalım Protector dürbünün salınım hareketini ne kadar tolere edebiliyor. Koydun mu biraderim bir tane?
Evet.
Şimdi ee, yine komutla beraber. Hazır mıyız?
Evet.
At. Bu tamam. Bir kez daha biraz daha farklı bir açıdan çekeyim. Bu şekilde olmuş olsun. Size de ağır çekimini gösterelim.
Dürbünle epeyce atış yaptık. Mekanik nişangahla bir atış yapalım. Mesafe dürbünle atış yaptığımız mesafeyle aynı. Bakalım ne olacak. Evet, şarjör bitti.
Mesafemizde on üç metreydi.
Uuu, çok yakın. Uzun da kırıldık ha. J S P Express Diabolo yedi seksen yedi grain. J S P Exact Diabolo sekiz nokta kırk dört grain.
sekiz yüz yirmi dokuzu bayağı gördüm ama sanki.
Hı hı. Aynı puanı bayağı gördüm.
Herhalde bitti.
J S P Exact Heavy Diabolo on nokta otuz dört grain. Atıcı değişikliği.
<laughs> Monster.
Air Arms Diabolo Match sekiz nokta sıfır iki grain. H N Sport Final Match.
Demişti zaten bir tane.
Final Match serisinin üzerinde grain'i yazmıyor ama muhtemelen diğer attıklarımızdan grain olarak daha hafif. dokuz yüz F P S üzerinde sonuçları var. Değerli arkadaşlar, bir diğer ürün tanıtım ve test videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugünkü sizlere tanıtmış olduğumuz Hatsan Proxima, elimizde bulunan modeli dört buçuk milimetre ve kurmalı havalı tüfek sınıfı olarak ilk. Gördüğümüz kadarıyla atışlarda özellikle yakın mesafelerde oldukça ciddi ve sıkı bir grupmanı var. Bunlar nispeten yakın mesafelerde grupman silahı olduğu için mesafe arttığı zaman bir miktar dağınıklık olması normaldir. Efendim, alacağınız silahın neye göre e, alacağınızı öncelikle kendinizin belirlemesi lazım. Grupman silahı olarak kullanacağınız silahlarla güç ve mesafe silahı olarak kullanacağınız silahlar birbirinden farklı biliyorsunuz. Bununla kısa mesafelerde güzel ve sıkı grupmanlar ve keyif atışları yapabilirsiniz. Daha uzun mesafelerde daha güçlü silahlar aradığınız zaman yine Hatsan'ın Torpedo serisi de aynı şekilde alttan kurma namlu ve namlu çıkış hızları bunlardan daha yüksek. Elimizde J S P'nin farklı pelletleri ve Match serisi pelletler vardı. Bunlarla sizlere mümkün olduğunca silahın e, performansını göstermeye çalıştık. Umuyorum videomuz hoşunuza gitmiştir. Ee, ağırlık olarak bir miktar size ağır olarak gelebilir. Bunun hem avantajı hem dezavantajı var. Dezavantajı olarak desteksiz atışlarda biraz sizi zorlayabilir. Avantaj olarak silahın daha rahat nişan alması, daha stabil, oturaklı durması ve geri tepmenin de bir miktar daha az hissedilmesini sağlıyor. Yine bununla beraber sizlere Hatsan'ın kendi üretmiş olduğu Protector dürbün ayağının da çalışmasını göstermeye çalıştık. Protector dürbün ayağını monte ettikten sonra Browning dürbünümüzü sıfırladık ve iki yüz elli üç yüz atış civarında yaptığımızda sıfırlamasında herhangi bir bozulma olmadığını da tespit etmiş olduk. Dolayısıyla geri tepmesi olan silahlarda, kurmalı silahlarda Protector dürbün ayağı sizin oldukça işinize yarayacaktır. Ee, bu güzel silahı test edebilme ve sizlere sunabilme imkanı sunduğu için Hatsan Silah Sanayi'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizleri takipte kalın. Farklı havalı silahlarla, farklı ateşli silahlarla sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. YouTube kanallarımıza ve Facebook'tan Şen Kardeşler sayfamıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. J Z B, J S, hoppala bismillah, yavaş. <laughs> Aman diyeyim.
Teperim adamı.
on dört atış da bayağı sürüyor be.
Bence.
Es deli rüzgar es. Bununla sıfırlamayı yaptıktan sonra oldukça